Bugün sizlerle beraber sesli Brawl Stars çekiyoruz. Şöyle bayağıdır video atamıyorum. Ama dün sakatlandım. Ayağım incilmiş dedi doktor. <laughs> Neyse, şunları alalım. Ben oynuyordum bayağıdır, biriktirdim. Biliyorsunuz Brawl Pass aldım. Şu yeni gelen karakteri hiç sevmedim. Ama kostümü, bakayım kostümüne de. Yani bu da güzel değil de en azından bunun şeyi daha güzel. Kostümsüz hali şu yani. O geçmişiz. Heh, şu. O bende var. Bütün karakterlerim açık arkadaşlar. Bakın en son bunu açtım. Sonra nerede o? Heh, bir de bıçak denileni açtım. Yükseltelim sizlerle. Zaten altınımız bol bol var. Bir dokuz yapayım bırakayım. Hadi. sekiz, dokuz. Tamam. Şu yeni gelen Pearl diye okunuyor değil mi arkadaşlar? Bunu yükseltelim. Parametre ise ikisini de on bir yapacağım. Aç. on. Yerine de on yapayım. Tamam. Para bitti. Bakalım. Maksimum. Tamam. Bu iyiymiş. Oha, altmış bir elmas yok. Ben normal niye oraya baktım ki? Yön değişikliği çok iyi. Şey kalır. Süper saldırısı dolur. Kendi kendine de doluyor hayal ettiren. Chuck bir sonraki süper saldırısında duvarların içinden geçer. Al. Neyse, para bitti. Şunları alalım sizlerle. Al. Al. Hastayım arkadaşlar. Sesim için kusura bakmayın. Al. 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 Tamam. Şu yeni gelen şeyi bitirdim ben arkadaşlar. Video çekmeden önce yani dün bitirmiştim. Şunu şey yapalım. Bu kadar değil mi? Evet.
Oyuna anket geldi. Onları da yaptım ben. Ne istiyor bu? Heh. Şunlar mı yani? Şunlar mı? Bir dakika, bunlara tıklamam mı gerekiyor ya? Sinsi tarla. Alalım, Spike'a girelim. Zaten hiper gücü var arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Heh. Kafam nerede? Oo, tiki almış. Güzel. Aa, vurdum. Attım. Uy, iki kişi birden. Aa, öleceğim. Koy şunu. Aa. Nasıl öldüm ya? Aslında istese Poco öldürür de yani. Hiper gücü şimdi basmayacağım. Nerede? Heh. Tamam. Oha. Adam ultisiyle öldürdü. Helal lan. Av. İsmi değişik. Oo. Öldüm. Yani. Başka ne olabilirdi ki? Aa, hayır. Nasıl tutamadım ben? Neyse arkadaşlar, siz de kanala abone olup video like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Attım. Hı. Hangi oyunlarla video çekeyim arkadaşlar? Siz de yorumlara yazın. Ona göre çekeyim. Hmm. Attım. Attım. Aa. <laughs> Hadi. Hiper şarj. Yes. Evet. Dur şunu. Aa. Oğlum vurma artık lan. Aa. Hayır. Aa. Üç kişi nasıl öldüremedik? Uy, bak bak. Ona bak. Çok iyi. En çok hasar. Bir de en çok alaşağı da verdi galiba, yok. Eksi altı artı altı. Bir değişik. Arkadaşım. Dur videoda diye yazayım. Videodayım.
Dayım kanka, tamam. İyi sen. Ne? <laughs> Çekiyor, çekiyor. Sen, heh, tamam. Bu ne? Şimdi kartı bu. Ha. Evet arkadaşlar, abone olun. Evet. Arkadaşlar bir elli abone yapalım be. Tamam. Hadi oynayak. Hadi oynayak. Ne yazmış? Çabuk abone olun, yüz abone olsun arkadaşlar. Evet, doğru söylüyor. Şununla bir oynayayım. Okuldan arkadaşım. Ah, ayağım çok acıyor. Oo, bot bot. Hepsi bot. Çok kolay. Şuna git. Aldık. O da yeni karakter açmış. Oo. Vurdum. Ben şunun üstündeyken iyileşiyor mu? Allah. Aa, öleceğim. Benim canım az. Allah Allah Allah. Ya hayır ya. Görmedim. Kaç kaç. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve doğdum. Şuradalar. Hadi vur. Alamadım. Yes. Not. Tekrar oyna. Oo, aynı anda tekrar oyna dedik. Hmm. Hmm, kostümü. Oo. İki tane sen var arkadaşlar beraber. Hadi. Şöyle direkt şu Spike'ın şeyini bırakayım da. <laughs> Adam G G.
Bekle, geliyor. Geliyor. Adam geliyor. Adam var. Adam var. Hayır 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 hayır. Adam kaçtım sanacak ama kaçmadım. Buradayım. Aa, hayır. YouTube'u niye atamadım ben ya? Hadi tekrar oyna. Son kez. Görevimiz de bitiyor. Hmm. Hadi. Tamam. Buna helal. Şunu at. Güzel emoji. Şunu da sık. Spike. Aa, korktum. Uzun menzil. Ben kısayım abi. Vurma bana be. Abi vurma. Allah Allah. Adam niye iki attı? Oha bu arada. Çık işte. Artı üç. üç yüz yirmi. Ay yetmedi ya. Şunu alalım. dört bin beş yüz mü? Süs be. Spike'ı değiştir. Şunu kasayım diyeceğim dur. Şunu alayım ben. Bunu seçtim zaten. Tamam. Oh. Bot hepsi. Bakın bizde o şeyler falan var ya, onlarda yok. O zaman bot oluyor. O iki, dört, altı. Oh maşallah. Gel gel ortaya gel, ortası. Çok iyi. Vur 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 vur. Onu da öldürürüz. Sıkıntı yok. Aa. Heh, tamam. Hmm. Bakayım var mı şuralarda? Yok. Hadi. Hızlanabiliyor, ben hızlanamıyorum. Ha, sen çok rahat alırız. Onlar onu alır, biz de sizi alırız. Tamam.
Galiba o emojisinde de şey pişiriyor. Anlayamadım bir. Ee, kurabiye. Bakayım şöyle bir şunu. Yani. Yıkayayım mı? Yıkmadım. Şuradan yıkayayım. Tamam. Onu öldürmüş. Bir kişi kaldı. Şöyle geç. Heh. Poco'cuk. Gel bakalım. Adamın ismi bir iki üç dört mü? <laughs> dört kişi öldürmüşüm. sekiz savaş kazandım. Tamam. Onlar. Heh. Şimdi şu altınlarımızı da alalım. Üniversite seksen. seksene doksan eklersek. Bir dakika arkadaşlar, şimdi şöyle çekeyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, hesapladım. yüz yetmiş ediyor. Bir sonraki Brawl Pass'i alabiliyoruz şunu alınca. Şunu alınca ve bir sonraki Brawl Pass'i alınca alabiliyoruz. Tamam yaz. Tamam. İki kişi var. Rahatsız etmeyelim. Hmm. Duvarlarda ne görevim var? Üç tane. Kim yok değil mi? Burada başka yok. Ne seçelim? Amber seçelim. Çıkmam gerek. Bir dakika. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar. Ya onu ben de aldım lan. Bekle. Ee, nerede? Hadi. Heh. Ben de atayım. Bir dakika, bir şey bakacağım. Burada fake var mı? Ben... Yok. Öyle videodasın değil mi? Evet. Son bir maç yapak. Ay, koyamadım. Oraya da çıkmam gerekiyor eğlenceler. Abone olun yazmış. Evet arkadaşlar, abone olun. Ne yapacaktım ben? Du el lo oynayacağım. Ay. Oynayacağım. Her abone bir geçmiş olsun. Evet arkadaşlar.
Nasıl yazılıyordu? Öyle değil mi? C. Olur. Ben kurayım. Şunu çek. Ne yazmış? Evet, tamam. Hemen iki davet et. Savaş topu değil. Şunu aç. Büyük kanal. Kayan Yıldız. Şu değil mi? Evet. Hemen Piper seçelim arkadaşlar. Burada Piper çok iyi. Hiper şarjım da var. Ama Piper'da yok hiper şarj değil mi? Evet. Tamam hadi. Ne yazdı acaba? Hı, tamam, bir şey yazmıyormuş. Saat. Oh. Adam semi olmuş ya. Hı, hı, hı. Aa, ay. Gelemezsin ki. Onunla kazanacağını mı sanıyorsun lan? Aa, aa. Evet. Ah. Hadi. Ah. Ah. Çok değişik şeyler oluyor. Nasıl kaybederim? Ama adam onu alırsa beni öldürecek ya. Hadi. Videodayım bari kazanmama izin ver be. Yok. Ah, ayağım da acıyor zaten. Her like ve abone bir geçmiş olsun arkadaşlar. Şurada kesin de. Allah, beklemedik yerden çıktı. Git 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 kaç. Oğlum. Ya videodum niye kazanmama izin ver. Bak Piper ağlıyor. Oğlum git lan git. Ah, bir canı kaldı. Ah, bir canı. Bir. Bekle ben onu yavaşlatıp koymaz mıyım? Göreceksin sen oğlum. Hmm, bir canım kaldı. Bir canı. Bir canı kaldı. Aa, nasıl bir canı kaldı ya? Allah'ım. Hmm. Ha, aldın hadi. Ha, alsana. Hadi al. Hadi gel. Hadi al.
Gel hadi al al hadi. Hı. Delireceğim. Dört kere öldürmüş. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.